Şeref Oğuz, yeni başlayanlar için yeşil ekonomi. Bir yandan dünya iklim zirveleri, diğer yandan AB'nin yeşil mutabakatı. Yetmezmiş gibi küresel ısınma, karbon ayak izi, döngüsel ekonomi, yenilenebilir enerji kaynakları ve herkesin dilinde pelesenk haline gelen yeşil ekonomi. Nedir, ne değildir, bizi neden ilgilendirsin? Gündeme buyurun, gezegenin başı belada. 1800'lerden bu yana dünya nüfusu 6 kat arttı ama dünya ekonomisi 60 kat büyüdü. Üstelik bu büyümenin maliyeti, delinen ozon, kirlenen doğa ve küresel ısınma. Şimdi gezegenin sağlığını düzeltmek için küresel organizasyonlar çare arıyor, yeni kurallar koyuyor, iklim krizinin olası sonuçlarıyla baş etmeye çalışıyor. Avrupa Birliği, yeşil mutabakata uymazsan senin ürettiğin malları vitrinlerimde göremezsin, diyor. Mısır'daki COP27 iklim zirvesinde uluslar, ben az kirlettim, sen çok kirlettin, kapışmasındaydı. Yeşil ekonomi konusunda artık birbirimizi suçlar olduk. Kim samimi, kim dayatmacı? Gezegen tehdit altında. Doğru. İyi de ben bu hale getirmedim, diyor Türkiye ve pek çok ülke. Bana dayatılanları sen yapabildin mi, yapıyor musun? Sorgusundayız. Misal AB kömürü lanetledi fakat Ukrayna-Rusya savaşı yüzünden enerji sorunu baş gösterince, her biri Soma'dan büyük 144 kömür santralini devreye aldı, bununla kalmayıp, çevreci enerji ilan etti. AB bu haliyle giderek, dışlayıcı iklim kulübü haline dönüşüyor. Kendisinin kirleterek geçtiği kapıları, şimdi başkalarının üzerine kapatarak rekabette avantaj peşinde koşuyor. Yeşil ekonomi pratikte, çok konuşup az iş yapmaya dönüşmüş durumda. Türkiye, pek çok platformda, yeşil dönüşümde yetersizlikle suçlansa da gerçek çok farklı. Örneğin rüzgar konusunda türbin üreticisi olmakla kalmayıp %70 yerliliğe ulaştık. 30 bin istihdam sağlayan, 250 komponenti bizzat üretir duruma geldik. Güneşte hummalı bir faaliyetteyiz. Çatılarımızda 280 gigawattlık potansiyel, panellerle donatılmayı bekliyor. Fakat camcıdan cam, alüminyumcudan profil almakla yetinirsek çatı doğramacısı olarak kalacağız. 208 üniversite, 1000 güneş üreticisi birleşip hücre üretebilmeli. Not, lineer ekonomi, satın al, kullan, at. Döngüsel ekonomi, edin, yararlan, dönüştür. İklim zirvelerinde yeşil yıkama dedikleri sözde çevrecilik tartışılıyor. Zirveye katılan ülkeler, yeşil ekonomi alanındaki söylemler ile eylemler arasındaki farkı masaya yatırıyor.
Öyle ya da böyle, bu zirvelerde alınan kararların, biz dahil pek çok ülkeyi bağlayacağı da gerçek. Anadolu'da yeşil ekonomiyi sorguluyorum. Söylenen şu, bu bir maliyet. Ama bunun dışında kalmak daha büyük maliyet. Biz ikna olduk fakat hangi boyutta dönüşüm gerçekleştireceğimiz meçhul. Haklılar da. Zira kamu olsun, AB olsun, söylemleriyle dillerinden adeta yeşil bir dünya akarken elleri hala karbon siyahında. Kendisi temiz olmayan, temizlik dayatamaz. Yeşil mutabakat ve karbon hedefleri doğrultusunda sarf edilen her sözün, içtenliği, gerçekliği hayati önem taşıyor. AB'yi dinlersek, kendi dönüşmeden bunu bizden istiyor. Bizim bürokratlar ise AB'den daha katı dayatmacı olabiliyor. Aslında sorun şu, eskinin lineer ekonomisi bize, satın al, kullan, at, diyordu. Bugün ise döngüsel ekonomiden söz ediyoruz. Edin, yararlan, dönüştür, diyor. Bu temel düstur, AB'nin yeşil dayatmasından daha anlamlı. Kesin olan şu ki dönüşmek kaçınılmaz, yoksa değiştirileceğiz.